Türkiye'nin en erken tanı alan S M A tip bir ölümcül kas hastası olan on sekiz aylık Yasmin Elif Salman, hayatının birçok gününü hastanelerin yoğun bakım servisinde geçiriyor. Her geçen gün çocuklarının gözlerinin önünde eridiğini söyleyen anne Hilal Salman gözyaşlarını tutamadı.
Yani bilmiyorum hangi anne e, yemek yerken burnunun direği sızlamıştır. Benim her yemek yediğimde, her su içtiğimde burnumun direği sızlıyor. Çünkü benim evladım gözlerimin içine içine bakıyor. <laughs> Yiyemiyor, içemiyor. Bir yıldır suyun sütün tadını bilmiyor. Şu mübarek Ramazan ayında hepimiz oruç tutuyoruz, açlıkla sınanıyoruz. Akşam olunca hepimizin iftarı geliyor ama bir yıldır Yasmin'in iftarı hiç gelmedi. Hiç suyun tadını, hiç sütün tadını bilemedi. En sevdiği yemeğin ne olduğunu bilmiyoruz. Bu kadar sona yaklaşmışken eğer ki başaramazsak en sevdiği yemeğin ne olduğunu bilemeden kara toprağın altına vereceğiz Yasmin'i.
Hatay'a yardım götürdükleri sırada bir annenin asıl deprem bir annenin evladını kaybettiğinde başlar demesi üzerine o anneyi ziyaret etmek istediğini söyleyen acılı Hilal Salman, gelin bir olalım, birlik olalım, bu yavrumuzu yaşatalım dedi.
Şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Biz e,